Profesör Doktor Kürşad Zorlu. İran'ın yeni yönetimi Türkiye-Azerbaycan işbirliğini ve bölge için nasıl bir potansiyel taşıdığını iyi tahlil etmeli. Üç gün önce Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta önemli bir anlaşma imzalandı. İran, Azerbaycan ve Türkmenistan yılda yaklaşık iki milyar metreküplük üçlü bir gaz takas anlaşmasına onay verdiler. Bu kapsamda İran Türkmenistan'dan gaz alacak ve karşılığında da Astara sınırından aynı miktarda Azerbaycan'a gaz verecek. Bir bakıma Azerbaycan Türkmenistan'dan günlük beş altı milyon metreküp gaz alacak. yirmi iki Aralık'ta uygulanmaya başlanacak anlaşma, Ekonomik İşbirliği Örgütü on beşinci zirvesinin oturum aralarında sağlandı. Aslında İran, Rusya'dan sonra dünyanın en büyük ikinci doğal gaz rezervine sahip. Bu rezervlerin büyük bölümü ülkenin güneyinde ve kuzey illerinde dağıtım ağında sıkıntılar var. Bu sebeple doksanlı yılların sonundan bu yana komşu Türkmenistan'dan doğal gaz ithal ediyor. iki bin on altıda süreç durmuştu. Ayrıca İran'ın Türkmenistan'dan daha önce aldığı gaz karşılığında bir buçuk milyar dolarlık borcu bulunuyor. İran Petrol Bakanı Javad Ovji, borcun miktarına itiraz etse de varlığını inkar etmiyor. Türkmen tarafına gaz borcunu kapatmak için ilk taksiti yakında ödeyeceğiz dedi. Bu anlaşma gazın büyüklüğü açısından sembolik bir nitelik taşısa da üç ülkenin yakın gelecekteki ilişkilerine yönelik işaretler veriyor. Özellikle Karabağ'daki gelişmeler çerçevesinde gerilen İran-Azerbaycan ilişkileri, Türkmenistan'la Azerbaycan arasındaki Trans-Hazar boru hattının gerçekçi kılınmasıyla yeni bir hüviyet kazanmış gözüküyor. Her geçen gün Türkmen gazının Rusya seçeneği dışında Avrupa'ya transferi daha fazla gündeme gelmeye başladı. Türkmenistan'ın kapalı sistemi ve katı merkezi ekonomisi bugünlerde Dünya Ticaret Örgütü'ne katılım haberleriyle yankılanıyor. Elbette bugünden yarına dışa açılım gerçekleşmeyecek. Ancak yine de bu hususta cesaretli adımların atılmaya devam etmesi Türkmenistan'ın dış dünyadaki görünümü bakımından önem taşıyor. Türkmenistan on iki Kasım'da da Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci üye olmuştu. İran'ın yeni yönetimi ilk dönemde gerginlik siyaseti izlese de son birkaç haftadır enerji konusunda bölge ülkeleriyle olan anlaşmazlıkları gidermeye yönelik bir eğilim sergiliyor. Raisi yönetimi sırasında İran'ın petrol ihracatı günde bir milyon varilin üzerine çıkarken bu rakam daha önce üç yüz bin varile yakın seyrediyordu. İran, Afganistan üzerinden geçecek TAPI projesiyle Hazar'dan kurulacak Azerbaycan-Türkmenistan hattında etkin rol oynamak istiyor. Zira Hazar hattı için büyük bir yatırım bütçesi gerektiği dikkate alınırsa, Hazar'a kıyısı olan beş ülkeden biri olarak Türkmen gazının kendileri üzerinden taşınabilmesi olasılığı İran'ı daha da yakınlaştırabilir. Dolayısıyla bu süreç Güney Kafkasya'daki yeni ulaşım koridorlarına İran açısından daha pragmatik yaklaşılmasının önünü açabilir ve Türkiye'nin önerdiği altılı mekanizmaya sıcak bakmaları sağlanabilir. Böylelikle Türkiye-İran ilişkileri bakımından da orta vadede olumlu etkiler meydana getirebilir.
Tabii bu iyimser ihtimaller Suriye ve Irak başta olmak üzere sahada Türkiye-İran arasında yaşanan potansiyel gerginlik alanlarını ve Güney Azerbaycan'daki gelişmeleri, yani oradaki insanların kaygı ve sorunlarını da hesaba katmamız gerektiğini hatırlatmalı.